Süper Lig'in on birinci haftasında Hatayspor Beşiktaş'ı konuk ediyor. Arkadaşlar, YouTube kanalımız Sanal Spiker'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Beşiktaş pazartesi günü akşam saat yirmi sıfırda Hatay deplasmanında olacak. Biz de bu maçın canlı anlatımıyla YouTube'daki Sanal Spiker kanalımızda canlı yayında olacağız. Lütfen videoya birer tane beğeni göndermeyi, hemen aşağıdan da yorumları mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızda yazmayı unutmayın. Bu maç ne olur, nasıl sonuçlanır, hangi skorla biter, düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bu hafta Weghorst ve Gezal oynayamayacaklar. Biz de kadrodan çıkardık. Daha gerçekçi olması adına bu tarz talepler gelmişti. Kadrodan çıkarttık arkadaşlar. Hatayspor'da da Falet bu hafta kırmızı kart cezalısı, o da oynayamayacak. Onu da kadrodan çıkarttık. Evet. Hatayspor'da kalede Erce var. Kamil Ahmet, Vranyes, Burak Öksüz, Adekugbe defans dörtlüsü. Önlerinde Ruben Ribeiro, Mert, Ryan Abit, sağda Saint Louis, solda Lobjanidze. En uçta da El Kabi görev yapıyor. Değerli futbol severler, Hatayspor takımının ilk on biri bu şekilde. Beşiktaş'ta da Weghorst'un yerine Muleka'yı, Ghezzal'ın yerine de Redmond'ı aldık arkadaşlar. Bu şekilde bir on bir bekliyoruz. Tabii ki yanılabiliriz ama bakalım. Evet, kalede Ersin görev yapacak. Rozier, Tayyip Talha, Romain Seyis, Masuaku defans dörtlüsü. Hemen önlerinde Salih, Joseph, Dele Alli. Sağda Redmond, solda N'Koudou. En uçta da Muleka görev yapıyor. Beşiktaş'ın ilk on biri de bu şekilde. İyi seyirler arkadaşlar. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bakalım bu kritik maçta kazanan kim olacak? Beyro. Topu aldı şimdi, sol tarafa doğru gönderiyor Lobjanidze. Adekugbe. Bir kez daha Lobjanidze, Adekugbe paslaşması. Etkili geldi Hatayspor. Ceza alanı içi gol pozisyonu. Ortaya Ersin. Maçın ilk tehlikeli atağı Hatayspor'dan. Ersin gole izin vermedi. Atak devam ediyor şimdi ceza alanına doğru. Romain Seyis. Ruben Ribeiro. Mert'ten bir kez daha Ruben Ribeiro. Şimdi Lobjanidze. Ruben Adekugbe. Hatayspor atı. Tekrar pas. Lobjanidze ceza alanına doğru. Savunma uzaklaştırdı. El Kabi vuruyor Ersin. Hatayspor gol arıyor Beşiktaş karşısında. Top yine Beşiktaşlı oyuncularda. N'Koudou. Muleka şimdi sol tarafa Masuaku topu aldı. Verdi. Muleka. Beşiktaş ata. Bir kez daha Masuaku. N'Koudou ceza alanı içi gol pozisyonu. Ortaya doğru savunmadan seken top kornere gitti. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş.
Delali topun başında. Yaptı ortasını. Kalecide kalıyor Erce. Oziye. Romain Seyss. Şimdi pas. Muleka. Ondan Delali. Gol pozisyonu. N'Koudou vuruyor ve gol! N'Koudou, N'Koudou, N'Koudou. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor Hatayspor deplasmanında. Atak Romain Saïss'le başladı. Bu hafta oynayıp oynamayacağı şüpheli Romain Saïss'in ama biz kadroya dahil ettik onu. Onun başlattığı atağı N'Koudou sonlandırıyor. Ve Beşiktaş Hatayspor deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Hatayspor sıfır, Beşiktaş bir.
Beşiktaş'ın golü yedi numara George Kevin N'Koudou.
İlk kırk beş dakika Salih ileriye doğru oynattı hakem N'Koudou. Bakıyorum hakeme. Evet, bir serbest vuruş kararı. İlk yarının son dakikası. Beşiktaş için belki de bir duran top şansı, belki de bir gol şansı. Salih, e, Dele Alli topun başında. Ceza alanına doğru. Ryan uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Masuaku, Muleka, Joseph, Muleka. Ceza alanı içi gol pozisyonu. Joseph de Souza vuruyor. Savunmadan seken top kornere gitti. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. İlk yarıda hala Beşiktaş atakları devam ediyor. Paslaşarak kullandılar. Redmond. Bir çalım ceza alanı içi. N'Koudou. Dele Alli. Redmond. Gol pozisyonu. Joseph de Souza. Salih ve karşılaşma bitiyor. Karşılaşmanın ilk yarısında Beşiktaş'ın bir sıfırlık üstünlüğü var değerli futbol severler. Bakalım ikinci kırk beş dakikada neler olacak. N'Koudou'nun attığı golle Beşiktaş soyunma odasına önde gidiyor. Evet, ikinci yarı başladı. İki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Redmond, Dele Alli, Muleka bir çalım, avantajı oynatıyor hakem. Redmond yetişti. Şimdi pas, Dele Alli ceza alanı içi gol pozisyonu. Ortaya doğru ve gol! Orada savunmada Kamil Ahmet'ten seken top N'Koudou'nun önünde kaldı. N'Koudou da aradaki farkı ikiye çıkardı. Beşiktaş Hatayspor deplasmanında iki sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. N'Koudou'nun ikinci, Beşiktaş'ın ikinci golü.
Beşiktaş'ın golü ve yedi numara George Kevin Nkoudou.
Sağ kanada doğru Saint Louis. Kamil Ahmet Çörekçi. Saint Louis. El K B gol pozisyonu. Mert şut ve gol! Hatayspor pas yapa yapa geldi. Gerçekten çok güzel bir gol attı Hatayspor. Farkı bire indiriyor Saint Louis. Ersin Üzgün. İşte Hatayspor'un golü. Saint Louis topu ağlarda. Hatayspor bir, Beşiktaş iki. Nkoudou tekrar Dele Alli. Salih Uçan. Muleka. Joseph'e doğru Kamil Ahmet giriyor araya. Burak kaptırdı topu. Redmond. Şimdi pas Dele Alli gol pozisyonu. Salih, kaleci Erce. Erce kardeşler gole izin vermiyor. Salih Uçan. Kaleyi böyle yokladı. Erce kardeşler topu kornere çeldi. Şimdi Saint Louis. Mert. Saman arkasına doğru. Omeyses girdi araya. altmış dördüncü dakika sağ tarafa doğru uzun bir pas. Redmond kafayla indirdi. Ve elle oynama diyor Adekugbe. Elle oynadı. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş.
Değişikliği. Çıkan oyuncu
Gedson Fernandes oyuna giriyor.
Oyuna
Dele Alli yaptı ortasını. Kafa dışarıya. Muleka. Dele Alli'nin bu ortası. Kafayı vurdu Muleka, üstten out. Açtırıyor. Şimdi Nkoudou. doksan artı üç eklendi. Ceza alanı içi. Cenk Tosun gol pozisyonu. Ortaya doğru savunmadan döndü. Atak devam ediyor mi? Bakıyorum, evet devam ediyor atak. Nkoudou, Cenk, Nkoudou, Dele Alli. Bir vuruş daha dışarıya. Son olarak Cenk Tosun. Pas yapa yapa yine. Çok güzel geldi Beşiktaş. Direğin az farkla yanından. Top dışarıya gitti. Cenk Tosun.
Erce kardeşler. İleriye doğru uzun bir top. Hatayspor için belki de son bir beraberlik şansı. Ruben Ribeiro. Şimdi Ryan Abid. Ryan Abid verdi. Kamil Ahmet. Saint Louis. Son bir şans. Saint Louis. Masuaku'dan döndü. Ve karşılaşma sona eriyor değerli futbol severler. Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in on birinci haftasında Hatayspor deplasmanından N'Koudou'nun golleriyle iki birlik galibiyetle ayrılıyor. Arkadaşlar biz de videomuzun burada sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Maçın canlı anlatımıyla pazartesi günü akşam saat yirmi sıfırda YouTube Sanal Spiker'de görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.